Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda irelia oynuyorum. Karşımda Diana var. Şimdi baskına gidiyoruz. Bunu aldık galiba. Ben aldım. Son anda Q attım. Çok iyi oldu. Hemen uzun kılıç aldım. O adamın da canı bayağı az. Şuradan pasif istekliyorum. Bunu aldım direkt. Hemen İrelia'dan bahsedeyim. Q attığınız zaman pasifiniz stackleniyor. Pasifinizin stacklenmesi de size normal saldırınızın büyü hasarı vermesini sağlıyor. Böyle Q atıyorsunuz. Altta gördüğünüz gibi şu an 2 stack oldu. Bu 5 stack olduğu zaman şu an pasif aktif oldu. Base'e gideceğim bozmazsa. Atlarsam keser beni. Biraz geride oynayacağım. W skill'de hasar azaltıyor. Adam bana hasar verdiği zaman verdiği hasar azalıyor. E skill'de yere bıçak bırakıyor. Toplam 2 tane bıçak bırakıyor. İki bıçağın arasında kalan rakipler stun yiyorlar. Onu da göstereceğim. Q'la minyonlara son vuruş yaptığınız zaman öldü bu. Q skill'le minyonlara son vuruş yaptığınız zaman can kazanıyorsunuz. Bunu da kesebilirim. W'm geliyor. Tamam, bu da öldü. Çok aşırı fitlendim şu an. Çift buff da gelmiş. Hemen şuraya pushlayıp base'e gideceğim. Normalde ilk olarak lane'i pushlamak için Tiamat alıyoruz. Koridoru direkt pushlayıp başka lane'lere gitmek için. Ben şu an bu kadar önde olduğum için direkt üçlü kuvvete gideceğim. Daha çok hasarım artsın, daha fazla tek atabileyim. Pasifiniz aktif olmadan adama dalmayın. Karakter o zaman vuramıyor. Pırıltı aldığımız için Q attıktan sonraki düz vuruşumuz bayağı bir hasar veriyor. Şuraları bir wardlayayım. Tamam, Jax'i gördük orada. Geldim. Kilitlendi bu. Çok iyi. Adam çok geri düştü. Diana da geliyor galiba. Ultim açıldı. Ultisi de ileri doğru bıçaklar fırlatıyor. Eğer bıçaklar adamı tutarsa adamlar yavaşlıyor. Ve üstüne işaret çıkıyor. E skill'in özelliğinden bahsetmeyi unutmuşum. E skill ile ultiyi tutturduğunuz zaman Q'yu iki kere kullanabiliyorsunuz. Ben çoğunlukla irelia mid'de oynuyorum. Mid'deki karakterler kırılgan olduğu için kesmesi daha kolay oluyor E tutturduğunuz zaman. Hemen ejdere gidelim. Şuraya bir ward atacağım. Totem olabilir. E tutturduğum için Q'm sıfırlandı. Şu an yeniden Q atabileceğim. Jax geliyor ama aldık.
Karşı ormana wardladığım için şu an Jax'ın nerede olduğunu direkt görebiliyoruz topluca. Adam redini alacak. Diana yok, base'e gitmiş. İtemleri de adam ezbere alıyor. Şu an 4-0'ım. Bana karşı maceracının pazu benden alması lazım. Zhonya'nın alt itemi. Irelia'ya full AD kasmıyoruz. Çok kırılgan oluyor o zaman. Biraz tanklaşmamız lazım. İkinci olarak W fullleyeceğim. Jax falan da üstüme atlıyor Diana'da. Bunların hasarını azaltmam lazım. Ben şimdi base'e gideceğim. Diana'yı gördüm. Ward var galiba. Bir de Poppy W skill'i galiba. Onu açtığı zaman Q atmam bir işe yaramıyor. Zaten atlayamıyorum. Fight'lara dikkat etmem lazım. Arkasından Diana var. Ben kilitledim bunu. Öldü şu an bu. Ben öldüm. Q'm gelirse ölmem. Bir öne atlayacağım. Bunları da kilitledim orada. Ya bu çok kötü oldu ya. Haşmetli Hydra alacağım. Hem oradan biraz bir can gelecek. Hem de bunları kesmemiz daha rahat olacak. Bunlar çünkü can kastığı için Hydra'yı cana göre vuruyor. Şu an Jax'i kesebilirim artık, bana yaklaşamaz. Diana için de biraz büyü direnci lazım. Adam 7-2 oldu. Benden daha önde şu an. Aç eğini. Kestik bunu. Bunun da ultisi gitti. Diana 8-2 oldu ya. Aşırı fitlendi şu an o. Benim bir yerlere pushlayıp kule falan almam lazım. Tut onu. Çok güzel. Bu da öldü. Diana geldi. Çıkacağım şimdi. Beni kesebilir bu adam. Normalde karşınızda AP şampiyon vardı. Şu an benim Diana vardı. Ben önde olduğum için üçlü kuvvet aldım. Aklın sonu almanız lazım. Aklın sonu aldığınız zaman irelia bayağı güçlenmeye başlıyor. Oradan hem saldırı hızı kazanıyorsunuz hem de canınız azaldığı zaman can çalma veriyor. Geliyorum geliyorum. Baitlersiniz onu oraya. Niye devam etmedin? Kaçmam lazım. Ultisi bayağı fazla vurabiliyor bu adamın. Engelledi ya. Benim hatam. Ruh gömmenin alt itemini aldım. Şimdi az da olsa bir canım var. Aklın sonuna gideceğim direkt. Beyni keser bunlar ya. Bir Q'su neyse direkt tekleyecek. Hata yapıyor, öldü. Tutamadım.
O adam niye ölmüyor ya? W'sunu kullandığı zaman direkt alacağım bunları. Çok iyi. Ejder çıkacak. Şimdi de pushlayıp direkt ejder'e gideceğim. Ben direkt ruh gömleği alacağım. Aklın sonuna gidecektim de şu an gidebilirim. Keşke milyonlar alsaydım. Kule gitti bedavadan. Kim sıfırlanmadı. Son vuruş yapamadım milyonlara. Arkadan Poppy geliyor. Darius'un da gelmesi lazım. Hadi gireceğim ben bunlara. Tutturamadım ama bayağı bir hasarım var. Yine Q sıfırlayamadık. Poppy öldü. Adamı ormanına gireyim. Hazır middeyken. Abisi varsa Diana beni gördü. Base'e gitmemiz lazım. Zorlamayalım çünkü sıkıştırırlarsa direkt bizi kesip barona girecekler. Ben yokum, boşuna girdi şu an. Ölürse baron gidecek. Ultisi varsa atması lazım. İyi attı bari. MF'yi kesti Darius. Şu an Darius'a gidiyorlar. Baron'a girmemiz lazım. Darius adamları tutarken orada. Jax buraya gelebilir. Mahvolmuşu var. Şuradan pasif istekliyorum. Çok vuruyor ya. Bu nasıl oldu? Çok fazla vurdu. Bu kadar hasar beklemiyordum. Ejder çıkacak. Bu ejderi alırsak 4 tane ejder olacak. VV yakalanırsa direkt gider. Gitti ejder. Hiç zorlamayalım. Tamam, bu direkt öldü. Jax pushlaya pushlaya adam level kastı. 15 level, bende aynı. Birisinin de dönmesi lazım.
Flash'ını attı. Buraya pushlayıp ben de gideceğim. Şimdi ruh gömleği olduğu için ölümün dansı alacağım. Hem oradan biraz tanklaşacağız. Zırhla bir direnci kazanacağız. Ve can çalma gelecek. Ruh gömleğinin pasifinden de daha fazla bir etki yaratacak. Jax yokken hepsini kesebilirim. Şimdi topa çıkalım. Top ittirdi. Çok iyi çektin de adam kaçtı ki. Jax doğdu, çıkmamız lazım. O adam bayağı sıkıntı ya. Güçlü kuvvet de almış. Bayağı bir hasarı var. Ejder çıkacak. Bunu almamız lazım. Son ejder. Bende tutuştur da yok. Fight'larda Jax'ı tutuştur atsam can çalamayacak. Beni attı, kaybettiler fight'ı. O da öldü. Çok gereksiz girdim. Keser ki onu. Manası yok ama. Manası yok. Ben alayım. Çok iyi. 550 gold geldi. Sven'e salayım bunu. Ölümün dansı bitti şu an. Bir de sıvışma iksiri alacağım. Ve çok gereksiz öldü. 12 kere ölmüş toplam. Bu botu direkt yarmam lazım. Da bırakıyorum. İnhibitör gidecek. Bunlar niye hiç karşılık vermiyorlar? İki tane kule gitti. Adamlar niye öyle bir şey yaptılar ki ya? Resmen saldılar kaybedelim diye. Bizim Darius'la Vayne çok geri olduğu için direkt kaybediyoruz. Adam bana etkisi yok şu an oyunda. Poppy zaten ultisiyle beni fight'tan atıyor. Ben öldüm. Kes onu. E-skill aktif olmasaydı. Tamam, Vayne şu an oynadı. Kesin onu da. Bitti oyun. Oyun biter şu an. Vayne son fight'ta bayağı işe yaradı ya. Jax orada kesmeseydi kaybedecektik. Şu an Baron'u aldılar. Ejder'i de alırlarsa bayağı önde olacağız. Ejder'i de aldılar. 4 tane ejder var. Bir de Baron var. Darius öldü. Darius yok şu an. Kaybederiz.
Kitleyemedim. Kaybettik. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. İlla ki böyle oyuncular gelecek. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.